Herkese merhaba arkadaşlar. Ben burak. Ben de Batman. Ben de Kale. Ne haber? Ee, yanına geçtim Batman'in. Batman'e çimen verdim. Batman'a bakıyorum. Batman. Batman. Kaçayım, yakalasana beni. Batman. Hayır, yakaladın. Ben arayayım. Ben arayayım. Beni yakala Batman. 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 Seni yakalayacağım. Ya bana ötesi yapıyorum ki. Ayım bakayım Batman'ı. Buradayım. Buradayım. Neredesin? Bir dakika. Hop hop. Buradayım. Buradayım. Ay geldim geldim. Koyun bile geliyor ya, sen niye gelmiyorsun? He? He? Ana, ana, ana. Buraya mı? Buraya mı? Ah. La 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 la. Batman uçuyor. Batman uçuyor. Çıkır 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 inekler. Çıkır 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 köylüler. Çıkır çıkır inekler. Çıkır çıkır köylüler. Çıkır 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 çıkır. Çıkır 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 çıkır. E bu niye sönmüyor? Bu seni kurtarıyorum. Gel. Çıkır çıkır çıkır. Bir dakika, hangisi daha çok? Çıkır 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 çıkır. Geç. Çıkır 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 çıkır. Çıkır. Çakma çakma kahve. Hangisi daha çok dayanacak? Hangisi hangisi hiçbiri dayanamıyor. Ben dayanıyorum ama. Bırak. Bir dakika arkadaşlar. Ya ben bu videoyu nereden baktım? Bilmiyorum, hiç fikrim yok. Lakır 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 eriyorum. Lakır lakır lakır. Lakır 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 lakır. Hmm, hmm, hmm. Siz çiftletecek misiniz? Dur arkadaşlar, bence bu Minecraft'ta Master'a giriyoruz.
Allah, dokuya girdik yanlışlıkla. Dur, dokuyu değiştirelim. Aynen. Pixel Riot. İndireyim. İndiriliyor bebeğim, indiriliyor. İndirim var. Tamam, onu yaparız. Şimdi haritayı. Dur, onu indirelim. Doku. Ya giremedim. Hah. Bu da yedi. Hah. Şimdi daha ne yaptım? Şu haritayı. Vay vay vay. More neymiş? Piksele geldik lan. Gelince sen ama Minecraft'ta. Bakalım Play indiğinde mi? Nasıl çıkacak? Lan. Kızmaya başladım. Kızıyorum ha. Hani sen neden öyle oluyorsun ya? Kızmaya başlıyor ha. Çiçek bayım var, tilli tilli var, Batman'in. Vay vay vay. Gelişime gel. Gelişmiş lan bayağı gelişmiş. Hı, tamam. Vay vay vay. Vay vay. İnek menek bayağı gelişmiş gösteriyor. Ne? Olta mı? Kazma. Vay. Şu çimen. Bak bak bak. Elimdekine bak. Vay çimen mi? Su, su da değişmiş. Işıklar mışıklar. Dur bakayım. Vay. Değişmiş bayağı. Bayağı gelişmiş.
Vay. Çok bunu ha. Ben bunu biliyorum. Şu T N T M N T saat maç. Vay. Bir dakika. O şunu. Arkadaşlar bu videonun sonuna isterseniz beğenmeyi, önceki videoyu izlemek istiyorsanız, önceki videom yok zaten. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz, beğendi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve